Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Teknoloji Tasarım Dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorular. İlk soruya başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, insanların gereksinimlerine yani ihtiyaçlarına uygun yardımcı araç ve aletlerin yapılması veya üretilmesi için gerekli olan yetenek ve bilgiye teknoloji denir. Buna göre teknolojik ürünlere 3 örnek veriniz demiş. Arkadaşlar evimize baktığımız zaman örneğin çamaşır makinesi, yine elektrikli süpürge, cep telefonu gibi ürünler teknolojiye örnektir arkadaşlar. 2. İnovasyon nedir? Tanımlayarak örnek veriniz. Arkadaşlar inovasyon tasarım ürünlerini yenileştirme ve geliştirmeye inovasyon denir. Peki örnek verecek olursak örneğin Bluetooth kulaklıklar, yine akıllı kasalar, dokunmatik mouse'lar örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. Üçüncü soru, teknolojinin amacı nedir demiş. Arkadaşlar teknolojinin amacı bir defa hayatımızı kolaylaştırmak. İş gücü ve mali tasarrufu sağlamak.
Ve tabii ki kalite ve verimliliği artırmak. 4. Tasarım çeşitlerini yazarak bir örnek veriniz demiş arkadaşlar. Şimdi tasarım çeşitlerinde grafik tasarımı var. Yine mimari tasarım var. Peyzaj tasarımı var. Endüstriyel tasarım, moda tasarımı ve tabii ki mühendislik. Örnek verecek olursak arkadaşlar, mesela endüstriyel tasarımda özellikle makinaların 3 boyutlu olarak tasarlanmasıdır. 5. Temel tasarım elemanları nelerdir? Arkadaşlar nokta, çizgi, desen, şekil, biçim, doku, renk ve tabii ki mekandır. 6. Yukarıdaki örneklerde temel tasarım elemanlarından hangilerine örnek verilmiştir? Arkadaşlar görüyorsunuz birinci ve ikinci şekilde. Birinci şekilde çizgidir arkadaşlar.
İkinci şekilde de tabii ki desendir. 7. Kitap, dergi, broşür, afiş, reklam tasarlama ve üretme işi hangi tasarım alanına girer? Arkadaşlar bu grafik tasarım alanına girer. 8. Tasarlanan ürünün kum, kil, plastik, hamur gibi kolay şekil alabilen maddelerle ilk defa 3 boyutlu gerçek görünümünü gösterir hale getirilmesine ne denilir? Arkadaşlar buna prototip denilir. 9. 3 görünüş çıkarma işleminde kolaylık sağlayan ve iki eksenden oluşan sistemin adı nedir? Bu sistem arkadaşlar koordinat sistemi denir. 10. Bir mal, ürün veya hizmete ilişkin bir mesajı çeşitli medya yöntemleriyle hedef kitlelere tanıtmak için yapılan planlama ve eylemlere reklam denir. Günümüzde daha çok kişiye ulaşmak için hangi reklam araçlarını kullanmak gerekir? Arkadaşlar tabii ki en çok kullanılan özellikle sosyal medya olabilir. Tabii televizyon olabilir. Yine bunun yanında genel ağ, yani internet olabilir. Ve tabii ki bir de radyo kullanılabilir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.